bin sekiz yüz kırk beşten bu yana tam yüz yetmiş dokuz yıldır denizde, havada ve karada gece gündüz demeden her gün, her saat büyük bir cesaretle toplumumuzun huzuru ve güvenliği için çalışıyoruz. Her yerde olmamız gerektiğinin farkındayız. Bazen küçük bir çocuğun umutla bakan gözlerinde, bazen bir gencin meslek seçimindeki hayalinde, vicdanın ötesinde, huzurun yanında, güvenin merkezinde, tam da olmamız gereken yerde, halkımızın ve cumhuriyetimizin yanındayız. Yaşadığımız toprakların sonsuza kadar bizim kalması, milletimizin huzur ve birlik içerisinde yaşaması için dün olduğu gibi bugün de görev başındayız, yarın da görev başında olacağız. Türk Polis Teşkilatı yüz yetmiş dokuz yaşında.
Bayramın gelmesiyle birlikte yurttaşlar ya memleketlerine ya da tatil merkezlerine akın etti. Trafik ekipleri yurt genelinde yaptığı uygulamalarla bayramda yollarda olan sürücüleri uyarmak için şeker tadında formüller üretti.
İyi günler. İyi bayramlar. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Nasıl, trafik uygulamalarından memnun musunuz?
Çok memnunuz.
İsminiz ne?
Adım Talat Tahran.
Emniyet kemerini gördüğünüz gibi takmış beyefendi. Bundan sonra trafik kurallarına uyalım, hız yapmayalım. Bayram boyunca sevdiklerimiz üzülmesin. Size emniyet kemerinizi taktığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ekibim adına.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Buyurun.
Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar.
İyi günler. Kolay gelsin.
Abim hayırlı bayramlar.
Teşekkürler, hayırlı bayramlar.
Böyle bir uygulamada memnun musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Allah devletine zarar vermesin.
Peki, hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkürler.
Şöyle buyurun, hayırlı yolculuklar, teşekkürler.
İyi, iyi günler, iyi bayramlar, sağ olun.
Polis ekipleri sürücülere kolonya ve çikolata ikram etti.
Böyle bayram çikolatamızdan ikram edelim birer tane. Buyurun.
Ablacığım siz de kemerinizi takın.
Sürücüler güzergahlar, hız kuralları ve emniyet kemerleri takılması konusunda uyarıldı.
Abi emniyet kemerini taktığın için teşekkür ediyorum sana.
Tamam.
Bayram boyunca da bu kurallara uyalım.
Yok, ben hep uyuyorum evde.
Hız limitlerini aşmayalım.
Tamam.
Elimizden geldiği ölçüde de dikkatli olalım.
Sağ olun.
Tekrardan hay- hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun. Hayırlı görevler dilerim.
Teşekkür ederim.